Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, ben bu yıl Türkiye'ye tatile giden, izine giden, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın özellikle fiyatların pahalılığıyla ilgili olarak karşılaştıkları tabloyu anlatmaya çalışıyorum. Yeni bir olay meydana geldi. Üstelik Edirne'de aracıyla Türkiye'ye giden gurbetçi vatandaşımız Kapıkule'den sonra yönünü Edirne'ye çevirdi. Biliyorsunuz işte vatandaşlarımızın bir kısmı Edirne'de yemek yer, özellikle ciğer yer. Bir kısmı Selimiye Camii'ni gezer. Bunun yanı sıra hemen yanında tarihi Ali Paşa Camii vardır. Vatandaşlarımız yöresel şeyler alırlar. Şimdi Almanya'dan Türkiye'ye giden bir vatandaşımız da tıpkı şimdi anlatmış olduğum gibi Kapıkule'den sonra Edirne'nin içerisine giriyor. Girdikten sonra bir hediyelik eşya almak istiyor. Ancak almış olduğu hediyelik eşyanın fiyatının çok çok yüksek olduğunu görüyor, fotoğrafını çekiyor ve sosyal medyadan yayınlıyor. Ardından bu görüntüyü gören Ticaret Bakan Yardımcısı Sayın Mahmut Gürcan olayla ilgili olarak müfettişleri görevlendiriyor ve bu işletmeye gidiyor. Evet, fahiş fiyattan dolayı bu işletmeye 29 bin euro yani 1 milyon lira yaklaşık para cezası kesiliyor. Kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye'ye daha vatandaş yeni girmiş, hoş geldin demişler. Buradan bu vatandaşımızın Antalya'ya gittiğini, Bodrum'a gittiğini, Çeşme'ye gittiğini ya da memleketine gittiğini düşünün. Türkiye'de daha ne kazıklar yiyecek. Özür dilerim sizlerden, özellikle hanımefendilerden. Kusura bakmayın ama işin Türkçe meali bu. Şimdi Türkiye'de şöyle bir sorun var. Bakın arkadaşlar. Türkiye'de ekonomik bir sorun olduğunu biliyoruz. Okeydi. O ayrı. Ama bu ekonomik sorunlar, krizler gelir geçer. Türkiye neler atlattı? Asıl sorun ahlak sorunu var. Toplum bozuluyor. Bir malın bir değeri vardır, bir hizmetin bir değeri vardır ve bir maliyet hesabı vardır. Nedir bu? Bir örneğin kalem satıyorsun. Bu kalemin bir değeri vardır, geliş fiyatı vardır. Sen buna işçi parasını eklersin, elektriğini, vergisini vesairesini eklersin ve ticaret yapanlar daha iyi bilir. Bunun üzerine de bir kar koyarsın, bu şekilde satarsın. Ama Türkiye'de maliyet hesabı falan yok. Ne var biliyor musunuz? Ahlaksızlık var. Diyor ki bu kalem 100 lira. Yok kardeşim, bu kalem ben 500 liraya satacağım diyor. Denetleme var mı? Yok işte. Sayın Ticaret Bakan Yardımcısı Allah'tan görmüş sosyal medyadan. Türkiye'de ahlak sorunu olduğu için kim kimi tutarsa kazıklıyor.
Türkçe açıklaması bu. Bunun dışında başka bir şey yok. Tatil yörelerine gidiyorsun, kazık. Yemek yemeye gidiyorsun, kazık. Çoluk çocuğunla beraber bir denize gireyim diyorsun, giriş parası alıyorlar. Şezlong parası alıyorlar. Yemek parası diyor ki şu kadar en az yemek yiyeceksin diyorlar. Yok ya, bir bardak çay arkadaşlar 200 lira olur mu? Bir bardak çay. Şimdi bazı izleyicilerimiz şunu söyleyebilir. Kardeşim gitmeyin diyebilir. Arkadaş neden gitmesin? Adam tatile gitmiş. Ya bir bardak çay da mı içemeyecek vatandaş ya? Bu nasıl bir ahlaksızlıktır ya? Bu nasıl bir ahlak yozlaşmasıdır ya? Siz nasıl insanlarsınız? Turizmciler benim yapmış olduğum bu videolardan dolayı bana kızmışlar. Beni arayan turizmciler oldu. Diyorlar ki Fatih Bey, gurbetçileri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız seni çok izliyor. Senin yapmış olduğun bu videolar yüzünden Bodrum'a, Çeşme'ye, Datça'ya turistler gelmek istemiyor diyorlar. Arkadaş sen hırsızlık yapmadan önce, vatandaşı soymadan önce niye düşünmüyorsun? Şimdi bakın, bir bardak çaya 200 lira verirsin. Ne fakir olursun ne zengin. Herkes verir değil mi? Sorun yok, verdin. Peki sen bile bile bir daha gider misin? Gitmezsin. Bir lahmacunun Bodrum'da pek çok yerde 600-700 liraya satıldığını ben geçmiş yıllarda anlattım, gösterdim değil mi sizi? Bodrum'un sahillerinin sözde turizmciler tarafından, aslında çeteler tarafından işgal edildiğini anlatmadım mı? Beni izleyen bir kişi bile bile gidip kazıklanır mı arkadaş? Bodrum esnafı isyan ediyormuş bana. Daha beter olun bak. Daha beter olun ki Allah sizi ıslah etsin. Diyorlar ki Yunanistan'a niye gidiyor Türkler? Niye gitmesin? Bile bile sen cebindeki parayı getirip bu sözde turizmcilere, soygunculara, vurgunculara verir misin? Bazıları yine, ben geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz Yunanistan'a gittim. Yunanistan'da 15 euroya istediğin kadar balık ürünü, yemek, meze, alkol hepsini alıyorsun, 15 euro veriyorsun. Limitsiz. Ben bunu yayınladım diye yine beni aforoz ettiler. E kardeşim, ben Bodrum'da, Çeşme'de, Antalya'da, Datça'da ya da başka bir yerde, Marmaris'te, orada burada bu yemeği yesem benim ocağıma incir ağacı dikerler. Yani bile bile ben neden gidip kazıklanayım arkadaş? Havadan mı para topluyoruz? Beni izleyip de havadan, ağaçtan, daldan, ne bileyim otların içerisinden para bulan var mı? Yok, tatil yapacağız diye ne yapalım, soyulalım mı? Onun için Yunanistan'a gidiyor millet. Bakın özellikle deniz ürünleri Türkiye'de çok pahalı. Balıktı vesaireydi. Aynı deniz, Ege Denizi değil mi? Yunanistan'da komşuyuz biz. Aynı denizden balığı tutuyoruz. Türkiye'ye göre Yunanistan en az %50 daha ucuz. Niye pahalıya satıyorsun arkadaş? Neden pahalıya satıyorsun?
Ahlak sorunu yok mu? Turizmciler ağlıyor. Ya arkadaş siz bu gidişle bak bir tane turiste hasret kalırsınız. Vallahi bak bir tane turiste hasret kalacaksınız. İyi günleriniz şu ana kadar sadece Bodrum'dan 60 tane otelcinin iflasını verdiği açıklandı. Kim yaptı? Kendi yapan kendi çeker. Bu kadar basit. Sen gurbetçiyi havur görürsen, gurbetçiyi hakir görürsen, sen gurbetçinin gurbetçi buraya geldiği zaman soyarsan, cebindeki paraya göz dikersen, çoluk çocuğuyla beraber gelip biraz dinlenmek istediğinde onun cüzdanına göz dikersen tabii ki bu olur. Gurbetçi affedersiniz ama salak mı sana bir daha gelecek? Gitmeyin kardeşim. Bak gitmeyin soygunculara. Ben dürüst turizmcilere asla bir şey söylemiyorum. Ben soyguncuları, vurguncuları, çürük elmaları anlatıyorum. Aman dikkatli olun, benden size söylemesi. Ben anlatınca da diyorlar ki işte Fatih Bey sen Türkiye'yi karalıyorsun, işte Yunanistan'ı mı yağlıyorsun? Arkadaş benim Yunanistan'ı yağlamaya, ballamaya yani ihtiyacım var. Bana ne kardeşim Yunanistan'dan? Bana ne? Ben gerçeği anlatıyorum. Soyulmak istiyorsan git güzel güzel soyul, cüzdanını boşalt, gel Allah'ın izniyle. Evet. Kıymetli izleyicilerimiz, sizler bu konuyla ilgili olarak neler düşünüyorsunuz merak ediyorum. Lütfen videonun altında bulunan yorum bölümüne yazarak görüşlerinizi bizimle ve bizi izleyen kıymetli izleyicilerimizle paylaşın. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Aman dikkat edin, kazıklanmayın. Dikkat edin, gümrük kapılarında şu anda dönüşler yoğun olduğu için söylüyorum. Gümrük kurallarına aykırı bir şekilde aracınızda ya da uçakla dönüyorsanız valizinizde herhangi bir şey bulundurmayın. Süt ve süt ürünleri yasak, et ve et ürünleri yasak. 423 euroya kadar altın getirebilirsiniz. Onun dışındakilere el koyarlar, büyük cezalar yazıyorlar. Görüşmek üzere.